Kesirler on ile arkadaşlar hemen devam edelim. Sorumuza geçelim. A artı bir kesri basit kesir ise A yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Hemen soruyu çözelim. Soruyu çözmek için bana ne lazım biliyorsunuz. Bir tane müsvedde lazım. Hemen buldum. Şimdi arkadaşlar bu bir basit kesir ise, basit kesir neydi? Basit biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, basit kesiri bulmak basit. Neden? Çünkü A artı bir en fazla kaç olabilir arkadaşlar? Tabii ki A artı birin alabileceği en büyük değer altı olacağı için arkadaşlar ben mecburen A'ya hangi değerleri vereceğim? Mecburen ilk önce büyükten başlayayım. En fazla beş diyebilirim. Sonra dört, üç, iki, bir ve sıfır. Evet, bana A'nın alacağı değerler toplamını diyorsa arkadaşlar hepsini de toplarsam beş, dokuz, on iki, on dört, on beş. İşte A'nın alabileceği değerlerin toplamı on beş, yani Denizli şıkkıymış arkadaşlar. Hemen senin soruna bakalım. Seninki de güzel ve basit bir soru olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sen de hemen kendi sorunu çöz. Doğru cevabı yorumlara yazmayı unutma. Sıra sende onunla. Görüşmek üzere. Bay bay.